Tedvin dönemine geldiğimizde arkadaşlar dediğim gibi artık hadislerin resmi bir politika olarak tedvin edildiğini, toplamaya başladığını görüyoruz. Resmi bir politika olarak toplandığını görüyoruz. toplamaya başladığını görüyoruz. Orada özellikle iki isim çıkıyor. Muhammed bin Şirah el Zühri ve Ebu Bekir bin Hazm onların hadis toplamak maksadıyla e, büyük meşakkatleri göze alarak e, diğer diğer dolaştığı hadisleri kayda geçirdiği, zapt ettiği e, ve çok hacimli eserler oluşturduğu kaynaklarımızda zikrediliyor. Ama bugün bu rüskalar elimizde yok. Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh Ebu Bekir bin Hazma özel bir direktif veriyor. Resulullah aleyhissalatü vesselamın hadislerinin kaybolmasından korkuyorum. Bunları toplasak diyor. Ona bir özel görev veriyor. O da hadisleri tıpkı gitmiş gibi büyük uzun yolculuklara çıkarak e, ediyor. Bir araya topluyor. Bir araya toplanan bu rivayetler tedbir döneminde bir araya toplanan bu rivayetler tasnif dönemine geldiği ve artık e, farklı karakteristik yapı arz eden eserler de bir araya getiriliyor. Baştan söylediğimiz bir şeyi tekrar hatırlayalım. Bu dönemler birbirinden keskin hatlarıyla ayrılmış değildir. Yani e, tedvin döneminde hiç tasnif dönemi karakteri taşıyan eserler yoktur. Bu evet, vardır. Ama bu genel itibariyle yapılmış bir tasnif.